Konuşacak çok konumuz var. En başta bugün Borsa İstanbul'dan düştü. Onun dışında birçok haber akışımız var. Gerçekten piyasalar için önemli günlerden bir tanesi. Sizden ricam atlamadan zıplamadan lütfen herkes şu videoyu sonuna kadar izlesin, en azından haberler kısmını. Ayrıca videoyu beğenip herkes yorum yaparsa da şimdiden çok teşekkür ederim. Hızlı bir şekilde başlayalım. Öncelikle Borsa İstanbul'un düşmesiyle ilgili birkaç tane minik araştırma var, birkaç tane minik düşüncem var. Bunlardan birisi Türkiye'nin en değerli markaları açıklandı. Araştırmada yer alan 125 markanın toplam değeri geçen yıla göre %15.6 artışla 17 milyar dolar ulaştı. Ama ve lakin bu reel piyasaya baktığımızda diyeceksin ki doların enflasyondan fazla, ama Türkiye'deki enflasyon rakamlarına çevirdiğimizde bunu dolar %20 civarında bir artış yaptı geçen yıldan beri. Enflasyona ezilen Türkiye'nin kendi içerisinde aslında gitgide çöken bir marka yapısı olduğunu iktisadi veriler bizlere söylüyor. Bu bunlardan bir tanesi. Bu arada en değerli markalarımız birinci sırada Türk Hava Yolları, işte ikinci sırada Arçelik var. 3 İş Bankası, 4 Vestel diye gidiyor ki bunlardan Vestel hani batma aşamasında, ha batacak, ha battı, ha batacak. Arçelik'in de durumunun ne olacağından kimsenin haberi bile yok. Arçelik de yine sıkıntılı şirketlerden bir tanesi. İşten eleman çıkaran şirketlerden bir tanesi. Yani dediğim gibi durum markalar açısından da pek parlak olmadığı için bu etkenlerden bir tanesiydi. Bu kadar mı? Daha çok veri geldi. ISO 500 tarafında Türkiye'nin en büyük 10 sanayi şirketi açıklandı. Buradaki artışlar da geçen senenin büyüklüklerine göre çok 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 düşük kaldı arkadaşlar. Öyle büyük artışlar göremedik. Mesela en büyük 10 sanayi şirketi arasında Tüpraş birinci sırada yer aldı. 484 milyar lirayla listede ilk sırayı yer aldı. Bununla beraber 2022'de 3. sırada olan Ford bu sene 238 milyar lirayla ikinciliğe yükseldi ki bu kadar düşük miktarlar arkadaşlar böyle yerlerde olması gerçekten şirketlerin çok kötü durumda olduğunu bizlere gösteriyor. Bununla beraber 3 temel veride olumsuz sonuçlar var demişler. Bunlar hangileri? Bahçıvan söyledi bu arada. Birincisi ISO 500'ün üretimden net satışları 3 yıldır üst üste reel olarak geriliyor bak. Üretimden net satışlarda büyük bir gerileme var. İkincisi sanayicinin elde ettiği karın önemli bir kısmını finansman giderlerine ayırmak zorunda olduğu gerçeği bu yıl çok daha ağır bir noktaya gelmiş durumda söylemi söz konusu. Üçüncü olarak ise 2024'te karlılık rasyolarının son 10 yıl ortalamasının çok altında kaldığını gösteren iki veriye daha da dikkat çekerek devam etmek istiyorum sözlerini söyledi. ISO 500'ün faaliyet karlılığı 2014-2023 döneminde %10.4 düzeyindeyken 2024'te 6.2'ye gerilemiş durumda. Benzer şekilde satış karlılığında geçtiğimiz 10 yılda ortalama 7.1 düzeyindeyken 2024 yılında 2.6'ya gerilemesi de bu yine kötü haberlerden bir tanesi. Yani sanayi şirketlerimiz hapı yutmuş durumda bak.
Gayet halk ağzıyla, mahalle ağzıyla söylüyorum. Sanayi şirketlerimiz tamamen hapı yutmuş durumda. O yüzden borsa neden düştü? Bir haber mi var? Gerek bunlar haber. Bunlardan büyük haber mi olacak? Bunun dışında 500 dev şirket, bakın arkadaşlar. 500 dev şirketten geçen sene, ki geçen sene de zararlar çok fazlaydı. 2000 geçmiş yıllarda daha iyilerdi. Geçen sene 96 şirket zarar etmiş. İyi hoş. Bu sene ise zarar eden şirket sayısı 156'ya çıktı. Hani şirketlerden 500 sanayi kuruluşundan arkadaşlar, büyük sanayi kuruluşundan 156 tanesi zararına çalıştı ve bunlar da dediğim gibi piyasaların düşmesini sağladı. Ki bunların bazıları borsaya açık. Mesela işte dediğim gibi Vestel'i, Arçelik'i, yani Tüpraş yine, Tüpraş zararda değil ama dediğim gibi bunların çoğu halka açık şirketler, holdingler tarafı yine büyük zararlar açıklıyor. Bunlar varken Borsa İstanbul tarafının düşmesi kadar doğal bir sebep yok. Peki bunların orta uzun vade etkileri ne olacak? Mesela dün bunu katıl canlı yayında konuştuk. Bu arada katıl canlı yayınları için arkadaşlar ekonomist ve üzeri katıl seviyesine gelebilirsiniz. Bak tek tek söylüyorum. Yatırımcı ve üzerinde Telegram grubu var. Orada sabah işte şunu yapalım, bunu alalım, bunu satalım falan konuşuyoruz. Bana özelden soru soruyorsunuz. Hisse analizleri geliyor. Ekonomist ve üzerinde canlı yayınlar ve bazı içerikler var. İş insanında ise tüm içeriklere erişebiliyorsunuz. Bunlara katılabilirsiniz. Dediğim gibi orada da bunlar hakkında birazcık konuşuyorduk. Konu şu. Evet, mesela diyelim ki Haziran veya Temmuz'da ilk faiz indirimi geldi. Bilançolar düzelmeyecek arkadaşlar. Biz şu an belki de, bak belki değil. İkinci çeyrek bilanço döneminin %67'sini tamamladık bile. Bitti %67'si. Haziran'a geldik, 3 gün sonra ikinci çeyrek bilanço döneminin %66'sı %67'si bitmiş durumda. Yani bir ayda da dediğim gibi faizler düşmeyeceğini varsayarsak ikinci çeyrek bilançolar da kötü gelmeye yatkın. Çünkü faiz yüksek, bu iktisadi bir terimdir. Yani faizler inmeye başlayacak. Üçüncü çeyrek bilanço evet yaz ayları belki biraz daha iyi gelir ama yine yüksek faiz yine kötü gelecek. Dördüncü çeyrek bilançoda faizler %40'ın altına inmeyecek. Yani belki son aylarda %40'ın altına inecek. Yeni bir kötü bilanço gelecek. Dediğim gibi hep kötümserlik söylüyorsun. Bunu ben söylemiyorum. Bunu en basit arkadaşlar iktisat kitaplarında faiz bilanço etkisini veya işte faiz yüksek faizlerin sanayi şirketleri üzerindeki etkisini okuyabilirsiniz. Kötümserlik verme. Kötümserlik değil, gerçeklik bunlar. Dediğim gibi bu yüzden şirketlerin bilançoları düzelmeyecek. Ama ve lakin Borsa İstanbul geleceği fiyatladığı için ilk faiz indirmeyle beraber yavaş yavaş artışları göreceğiz. Yani şunu söylüyorum. 350 dolara kıramayız. Öyle bir şey hayal etmeyin. İşte tekrardan 500 dolara gideceğiz faiz indirimleriyle. Hangi bilançolarla derim ben sana. 2013'teki bilançolarda en son 2013'te gitmiştik biz 500 dolara. 2013'teki bilançolarla şu anki bilançolar arasında kat kat fark var. Sen gidemezsin 500 dolar civarına falan bu piyasalarda. Senin gidebileceğin max 350 dolar ki o da artık biraz daha zor. Yani yavaş yavaş tıngır mıngır Temmuz gibi artmaya başlayacak borsa. Onda tamam kabulüz. Veya faiz indiriminden sonra diyelim. Ama hiçbir zaman böyle aşırı yüksek seviyelere gelmeyeceğini açık açık belirtiyorum.
Diğer haberlerimize geçtiğimizde Alaaddin Aktaş'ın bir yazısı var. Dediğim gibi Türkiye'nin son dönemdeki ekonomik hamlelerin yine zararlarından bahseden bir yazı. İşte buna işte yüksek faiz, öncesinde düşük faiz aslında söyleniyordu ya eskiden. Bu düşük faizin etkilerini 2 yıl önceki düşük faiz döneminden bahsediyor. Torunlarımız yaşayacak veya işte ilk KKM geldiğinde tüm gazeteciler şunu yazıyordu. Torunlarımız bunun acısını çekecek, bu KKM şeyinin verilmesin. Hiç gerek kalmadı. Direktmen ekonomik tedbirler zararlarını açıklatmaya başladı. Şu anlık Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en yüklü iç borç faizini geçen ay itibariyle ödemiş bulunmaktayız. Nisan ayındaki tam ödeme 237 milyar lira oldu. Yalnızca iç borç ve yalnızca faiz için bak. Yalnızca faiz için ödenen para. Diğer borçları saymıyoruz bile. İlerleyen dönemler toparlayamazsak çok daha yüksek faizler ödemek zorunda kalacağız. Hiç iyi haber yok mu? Tabii ki iyi haberimiz de var. Yani dediğim gibi biz burada kötüleme yapmıyoruz. Onlar başkaları, onları kendini iyi bilir. Merkez Bankası net rezervleri 50 milyar dolara yaklaştı. Çünkü son dönemlerde hani 18, hatta bir yazı vardı. 18 ayın başarısı 18 dakika içerisinde gitti diye. 18 aydır artan Merkez Bankası rezervleri İmamoğlu'nun tutuklanmasıyla beraber bir gün içerisinde hatta anlık olarak böyle laps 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 diye inmeye başladı. O dolar çok sert arttıktan sonra bütün Merkez Bankası rezervleri neredeyse yaktılar attılar. 18 ayın işte dediğim gibi Mehmet Şimşek'in tüm emekleri falan o işte o toparlayıcı ekonomi falan orada hayal oldu. Tekrardan toparlamaya başladılar. Oradaki yapılan arkadaşlar ekonomik beceriksizliği, bak beceriksizlik diyorum çünkü 18 ay boyunca halka diyorsun ki dövizini sat. Yastık altında döviz tutma. Biz döviz alıyoruz. Bir gün içerisinde 1,5 yıllık emek yok oluyor. Vallahi benim şeyime gidiyor, ağrıma gidiyor. Bir vatandaş olarak Türkiye Cumhuriyeti'ne gönül vermiş, sevdalanmış biri olarak benim zoruma gidiyor. Geçen hafta net rezervlerdeki artış yaklaşık 8 milyar dolar olurken toplam rezervin 153 milyar dolar, net rezervinde 48 milyar dolar olduğu hesaplandı. Bu iyi haberlerden bir tanesi dediğim gibi yani en azından öyle çok büyük bir dolar sıçramasına karşı koruma sağlayacaktır. Öyle dolarda bir anda böyle bir gecede 44 TL falan yine bir siyasi haber gelmez. Normal şartlardan bahsediyorum. Olmaz. Ama yarın yine bir gün üst düzey bir siyasi toparlanır. O zaman 45, 46, 50'ye kadar bu doların yolu var. Diğer haberlerde ise aslında asıl konuya geldik. Biliyorum arkadaşlar, ben yorumlarınızı okuyorum, farkındayım. Benim siyaset konuşmam hoşunuza gitmiyor. Bak, Allah belamı versin ki yemin ederim ki o kadar büyük yemin ediyorum. Benim de siyaset konuşmak hoşuma gitmiyor bak.
Kendi duygularımı belirtirim. Milli duyguları söylemek çok hoşuma gidiyor. Benim de bir sonuçta milli görüşüm var. Bunları söylerim. Ama siyaset konuşmaktan iğreniyorum. Ben çünkü her zaman siyasi görüşümü söylemişimdir arkadaşlar. Benim siyasi görüşüm, ben siyasetçi sevmiyorum. Ben halk seviyorum. Hepimiz kardeşlik, birlik olalım. Türkiye Cumhuriyeti siyasetçilere karşı yorumumu biliyorsunuz arkadaşlar. Siyasetçilerimiz çok zeki. Bizi bölüyorlar. Diyorlar ki şu düşman, şu düşman, şu düşman, hepsi için söylüyorum bakın, ayırma yok. Önce böl, sonra karşı tarafı düşman ilan et. Böl ve yönet. Benim siyasi görüşüm bu. Burada da söyleyeyim dedim ki sen şunu savunuyorsun, ben bunu. Ben hiçbir siyasetçiyi sevmiyorum. Burada Mehmet Şimşek haberinden önce bunu söylememin sebebi şu. Çünkü birazcık siyasete gireceğiz. Mehmet Şimşek yine bir şeyler söylüyor. Dediğim gibi takmıyoruz artık bunu söylemlerini. Sayın Bakan'ın söylemlerini. Enflasyondaki düşüş bu yılı devam edecek. Yanlış mı? Doğru. Ama ve lakin sanki yani toz pembe bir Türkiye'de yaşıyormuş gibi, toz pembe bir ekonomide yaşıyormuş gibi sürekli iyi, iyi, iyi. Ben bir kere de ağzından kötü bir şey duymadım. Benim tek eleştirdiğim konu bu. Yoksa doğru söylüyor. Gayet doğru söylüyor. Ekonomik programı kararlı bir şekilde uygulamaya devam edeceğiz. Uygulayacaklardı. Dediğim gibi burada bir yanlış olduğunu düşünmüyorum. Enflasyondaki düşüş bu yılı devam edecek söyleminde gayet mantıklı buluyorum. Yapacak, düşecek enflasyon. Bunu açık bir şekilde görüyoruz ama bunu bir nimet gibi söylemesi çok yanlış çünkü açıkçası o lüks arabalarında siyasetçiler işte makam şoförleriyle, yüksek maaşlarıyla o yüksek faizin acısını pek de çekmiyorlar. Biz çekiyoruz daha çok yüksek faizin acısını. Yani sen %45, %50 politika faizini ver, sonra sevin, enflasyon düşürdük. O arada biz altta kalanın canı çıksın. Şimdi ama ve lakin Mehmet Şimşek dediğim gibi ben Mehmet Şimşek'in politikalarını yanlış bulmuyorum arkadaşlar. Yani benden Mehmet Şimşek'e düşman ol. Ben dediğim gibi Mehmet Şimşek'in sadece politik konuştuğunu düşünüyorum. Yoksa iktisadi politikalarına karşı bir insan değilim. Yani ben dediğim gibi Türkiye'nin birçok sorunu olduğunu düşünüyorum. Yani Mehmet Şimşek'e çok yükleniyorlar. Niye? Abi düzelt diyorlar ekonomiyi. Abi Türkiye her tarafından belli bir sorunla çıtır diyor. Ya, turizmde bir sorun var. Çünkü turistlik beldelerde güvenliği sağlayamıyorsun. Çeteleşme çok fazla. İstanbul'da yine böyle bir sorunlar var. Taksi lobisi sorunları falan var. Bunun dışında eğitimde sorunlar var. Hukukta sorun var. Siyasette sorun var. Mehmet Şimşek düzelt ekonomiyi. Ben açıkçası ekonomi bakanı yemin ederim ki olmak istemezdim. Abi Mehmet Şimşek gibi kel kalırdım açıkçası. Saç baş dökülürdü bende. Zaten dökülüyor. Şimdi geldik. Abi içeride aslında bugün borsanın düşmesinin ana sebebi. Çok konuştuk biliyorum. Ama bu konu çok detaylı. Bugün borsayı düşüren şey bu haber başlığı arkadaşlar. Yeni Şafak'ın bir haberi. Faiz arttı, döviz yükseldi, enflasyon azdı. Üretim düştü, sanayi duruyor. Yani Yeni Şafak'ta gördüğüm en doğru haber bu. Ekonomide rasyonel çöküş. Şirket iflasları katlandı dediğim gibi. Şirketler tek tek çökmeye başladılar. Yarın bir gün Vestel'in çöktüğünü görebiliriz. Bazı şirketler tek tek kapanmaya, konkordato ilan etmeye başladılar. Yeni Şafak'ta bu haberi yazdı.
Bu da Mehmet Şimşek'in yerinin sallantılı olduğunu bizlere gösteriyor. Mehmet Şimşek'in bir Sayın Cumhurbaşkanımız arası yüksek var. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı arası iyi olmasa direktmen tekneye basarlardı. Onda dediğim gibi af olmaz. Ama Yeni Şafak, yani bunu aranızda hükümet yanlısı birçok insan var. Çok da sevdiğim insanlar da var izleyicilerim arasında sohbet ettiğimiz. Onlar da kabul edecektir. Nasıl Halk TV tam bağımsız bir gazete ve haber kanalı değilse Yeni Şafak'ta bağımsız, bak tam da geçin, bağımsız bir haber kanalı falan değil. Yani yıllardan beri AKP lehine haberler yapan bir gazete. Demek ki Mehmet Şimşek'i top yağmurunu tutmaya başladıysa AKP içerisinde, hükümet içerisinde Mehmet Şimşek'i istemeyen birileri çıkmıştır. Bunlar benim analizlerim falan değil ya. Bunlar hani dediğim gibi birçok haber sayfasına çıkan analizler ki Yeni Şafak ekonomiyi yerden yere vurdu. İsmi de şu: Mehmet Şimşek'i yeme operasyonu. Başlıkta yazıyor. Resmen bir Mehmet Şimşek'i yeme operasyonu başladı arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi bu sayfa tam bir Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan ve AK Parti destekçisi. Bu oluyorsa Mehmet Şimşek tarafında dediğim gibi koltuğu artık sağlam değil. Bu haberler gelmeye devam ettikçe de piyasalar düşüş sağlanacak. Çünkü korku şu: Mehmet Şimşek gider mi? Bence gitmez. Sayın Cumhurbaşkanımız göndermez ama eskisi kadar elinin güçlü olmadığını biliyoruz. O yüzden net politikalarını sürdüremeyecek ve bu politika faizini de çok daha uzun süre yukarı tutamayacak. Artık indirmek zorunda. Sebebi şu. Peki bu haber niye geldi? Senin bir fikrin var mı? Var. Arkadaşlar AKP'li siyasetçilerin içerisinde AKP boş, CHP'lisi, MHP'lisi birçoğu iş adamı değil mi bu adamların? Yani orada öğretmen yok. Memurdan milletvekili olmuyor bizim ülkemizde. Hepsi iş adamı. Bunlar sıkıntı çekiyor artık. Lan şu faizleri indir diyorlar. Bizim şirketlerle batacak. Abi kredi yok. Kimse kredi vermiyor. Kasada da para yok. Bize kredi veremiyorsunuz falan. Dediğim gibi siyaset tarafını biraz daha baskıya tutmaya başladılar. Bir de bir düşme sebebi de bugün biliyorsunuz ki 27 Mayıs darbesinin yıl dönümü, yıllar oldu. Erdoğan bugün de yeni anayasa için konuştu. Yeni anayasa belirsizlik demektir ve piyasalar belirsizliği sevmez. Açıklaması şuydu: dün itibariyle 10 hukukçu arkadaşımı görevlendirdim. Bu çalışmayla birlikte yeni anayasa hazırlıklarını yürüteceğiz dedi. Dedi ki bu belirsizlik yapacak bir haber. Yani dedi ki ne olacak, ne bitecek, İşte referanduma mı gideceğiz, meclisten direkt değişiklik için yeterli oy çıkacak mı falan. Ne olacak siyaset? Ya bunlar belirsizliği yaratıyor. Piyasaların düşmesinin bir diğer sebebi. Türkiye İsviçre'den altın ithalatını iki katına arttırdı. ABD'den yapılan ihracat 2012'den bu yana en yüksek seviyeye çıktı. Ben açıkçası Türkiye'nin altın rezervini arttırmasını gayet güzel politik olarak görüyorum. Dediğim gibi bugün gördüğümüz ikinci güzel haber. Bir rezerv artışları, iki altın ithalatının artması. Yani bunlar bence güzel haberler. Biraz hızlı geçelim, video çok uzun olacak. Dünya devlerinden dolar TL beklentileri geldi. Bir yıl sonrası için BOFA 43.83, Citi 44.88, Deutsche 48.33 olarak işaretledi. Goldman Sachs 45, JP Morgan 43.5, UBS tarafında ise 45.33'lük tahminler var. Ben 12 ay sonrası bilmem de yıl sonunda yüksek ihtimal 44 TL'ye gelmiş olur.
Altın ve dolar hedeflerine baktığımızda altın tarafında bugün bir düşüş gözüktü. Özellikle 3250-3260 bandına gelirse adam tepkiler o bölge alım için gayet mantıklı. Altın sertifikasında %1'lik bir düşüş geldi. Hala net alım sinyali vermiyor. Dolar tarafı hedefine ulaştı. Şu an belli bir süre yatay seyirde kalacaktır. Haziran ayında yüksek ihtimal dolar tarafında 38.30'ların 38.35'lerin üzerine dolar kuru göreceğimizi tahmin ediyorum. Gümüş tarafında geri çekilme oldu. Şu anlık gümüş tarafında 33 dolar desteği deneniyor. Bu destek aşağı doğru kırılmadan gümüş almaya bence gerek yok. Çünkü dediğim gibi şu anlık grafikler daha çok yatay seyir sinyali veriyor. Yurt dışı piyasalar ise Türkiye'ye göre çok daha iyi. Belirsizlik ortamı onlarda da var ama bugünkü haberler çok iyiydi. Avrupa Komisyonu Euro bölgesinden ekonomik güven endeksinin arkadaşlar Mayıs ayında 43.8'den 44.8'e yükseldiğini açıkladı. ABD tüketici güveninde 4 yılın en hızlı aylık artışı geldi. Fransa'da enflasyon 4,5 yılın en düşük seviyesine indi. Küresel piyasalar ticaret iyimserliği sürüyor. Avrupa Birliği ile AB arasındaki arkadaşlar ticaret savaşını önlemek için müzakereler hızlandırılma ihtimali arttı, kabul edildi. ABD-AB görüşmeleri hisselere destek olsa daha uzun vadeli ticaret belirsizliği doları aşağı çekiyor. Dolar aşağı çekilmeye devam edecektir. Aşırı sert basılıyor ama hisseler tarafında özellikle küresel piyasalar hisseler tarafı gayet kuvvetli kalmaya devam edecek gibi duruyor. Şu an Amerikan borsasının gidebileceği yer 21.420'lere kadar potansiyeli var. DAX endeksinde %1'lik bir artış geldi. Yükselmeye devam ediyor DAX endeksi. RSI 76'lardan falan düşüş sağlar. UKX endeksinde artış var. Bunun dışında tüm Avrupa borsalarında artmaya devam ediyor. Bilin bakalım kimin borsası artmıyor? Borsa İstanbul. Çünkü dediğim gibi haber akışı falan filan. Tekstil ve parakende sektörü alarm verdi. Çünkü çok sorun oluyor. İşte tekstil sektörünü alım yapalım mı? Almayın arkadaşlar. Tekstil sektöründe hala yükseliş sinyali falan yok. Bulaşmayın. Ha, bulaşmayın, gerek yok. Şu tekstil sektöründen bir şey olacağı yok. Hala tekstil sektörü dar boğazda. Aynısı enerji teknolojileri için sektörü içine geçerli. 10 yılını doldurmak üzere olan yaklaşık 7000 megawattlık güneş enerji santrallerinin sürekli değişen mevzuat, üretim maliyetleri ve finansman sorunları nedeniyle zor durumda olduğunu söyleyen Güneşler Başkanı Mehmet Özer, enerji sektöründe yabancıların %90 ülkemizden çıktı. Türk şirketlerin yurt dışında gerçekleştirdiği GES yatırımları ise 1 milyar dolara aştı. Tüm yerli yatırımcı, yabancı yatırımcı yurt dışına kaçmış durumda. Enerji teknolojileri sektörü Astor haricinde işte veya Kontrolmatik haricinde artık panel şirketleri genel olarak şu anlık arkadaşlar göz ardı edilmiş, yükseliş falan beklenmiyor. Çünkü çok soru geliyor işte. Ya Smart G, Alfas yükselecek mi? Ne zaman yükselecek? CV yükselecek mi? Veya işte eski seviyelere gelecekler mi? Gelmeyecekler. Bir Astor burada dediğim gibi güçlü hala. Transformatör çünkü çok önemli bir sektör. Ve bunda Avrupa pazar liderlerinden biri ve Kontrolmatik belki bir artma ihtimaline sahip. O da iyi bir bilanço getirirse, o da Amerika'da iş yaptığı için.
Bununla beraber arkadaşlar dediğim gibi sorunlardan birini daha burada görüyoruz. Hani diyoruz ya, az önce de söyledik, Konkordato. Piyasalar neden riskli? Aselsan ve Roketsan'la iş yapan bir kablo firması bile Konkordato ilan edebiliyor. Bu da Otokar, bakın Aselsan, Roketsan, Otokar, Tem Kablo çok büyük bir şirketti ve bugün itibariyle, ben daha doğrusu 2 gün öncesi itibariyle Konkordato ilan ettiğini açıkladı. Dediğim gibi borsa biraz daha aslında bu kötümser haberleri fiyatlıyor şu anlık. Dün de bunu fiyatladı, bugün de bunu fiyatlıyor. Yine dediğim gibi Fatih Özatay'ın yazısı artan iflas ve iş çıkarma haberleri bugünkü borsanın düşüşünün ana sebeplerinden bir tanesi. Hisselere ve endekse geçmeden önce işbirliğimizden bahsedelim. Biz bu dönemlerde ne yapıyoruz? Hem özellikle katıl tarafında olsun. Burada da vermeye çalışıyorum. Hafta sonları daha çok paylaşıyorum. Kısa vadeli al satlar, dediğim gibi daha kısa süredeki trade işlemlerini falan söylüyoruz. Bunlar için düşük komisyon oranıyla Piapiri'den yapabilirsiniz. Açıklama kısmında formda linki var. Formu doldurun arkadaşlar. Orada bilgilerinizi yazın. Mesai saatleri içerisinde Piapiri müşteri temsilcileri sizi arayacaktır. Düşük komisyon oranı hem kendi analistlerinin hem robotlarının paylaştığı al sat sinyalleri, bununla beraber ücretsiz teknik analiz eğitim ve birçok şirket hakkında ve piyasa hakkında günlük raporlar. Ben de dediğim gibi sabah kalktığımda ilk iş o sabah dediğim gibi piyasa raporunu Piapiri'den okurum, hızlı oluyor. Onun için bile sırf ücretsiz özellikleri için bile kayıt olabilirsiniz. Endeks tarafında 1.41'lik bir düşüş var 9213 seviyesinde. Yani şunu söyleyebilirim, şu anlık bir destekten bahsedemem. Yani diyebileceğim destek 9100 seviyesi. 9100'e kadar düşme ihtimali var. 9100'den önce seker diyemem. Sadece şunu söylüyorum. Ben bu haftanın sonuna kadar tekrardan endeksin 9330 bandının üzerine çıkacağını tahmin ediyorum. Bence grafikler bize bunu söylüyor. Bankacılık tarafında %1,5'luk bir düşüş geldi. Bankalara hala güvenmiyorum. Bankalar riskli durumda. Endeks tarafında Türk Hava Yolları, Akbank, Tüpraş, Koç Holding piyasayı düşürdü. Yapı Kredi, BİM, Gübretaş, Kozal, Enka düşürdü. Aselsan, Rally ve Ereğli tarafında ise artışlar var. Aracı kurumlarda ise Bank of America tam tersi artış yaptı. Çünkü çok sorun oldu işte Bank of mu düşürdü? Arkadaşlar bu sefer yabancıya laf atacağımız bir şey yok. Evet, Bank of 2 haftadır borsanın içinden geçiyor. Citibank'ı, Deutsche Bank'ı. Bugün biz ne yaptıysak kendi başımıza yaptık. Biz kendi başımızda yeterince belaya sokabiliyoruz ülkecek. Bu kadar kötü haber akışının arasında biz kendi kendimize düşürdük. Ama dediğim gibi Bank of'un satışı olmadığı için, hatta tam tersi 189 milyon TL alışı olduğu için ben bu etkinin uzun süreli olduğunu düşünmüyorum. Kısa süre içerisinde tekrardan piyasaların toparlanacağı düşüncesi bende söz konusu. Gübretaş, Vakıfbank, Ford, Türk Hava Yolları, Stark, özellikle Türk Hava Yolları ve Ford tarafına çok potansiyelli buluyorum. Yapı Kredi, BİM, Ereğli tarafını toplamış. Hisselere geçtiğimizde ise Türk Hava Yolları kesinlikle al sinyali başladı. 277'den itibaren her bölge Türk Hava Yolları'nda al sinyalidir diyebiliriz. 268 bir sonraki destek bölgesi. Normalde 277'de kırmayacaktı da bugün.
Son dakika Bankof satışı yedi. Çünkü mesela gün içerisinde böyle endeks eksiyken Türk Hava Yolları bir ara artı 1 falandı. Endeks eksi Türk Hava Yolları artı 1 civarında, çünkü güzel bir haber de geldi aslında. Kredi notunu düşürmediler uluslararası piyasalarda. O da iyi bir haber. Orta vadede çok iyi haberler geldi Türk Hava Yolları tarafında. Ama dediğim gibi satış piyasaları düşürür. Yani şu anki aldığı hisseleri birkaç gün sonra satacak BOFA. Tekrardan Türk Hava Yolları alacak ama çok yüksek bir sert bir artış beklemiyorum. Tekrardan 283-285 TL seviyesine çıkaracaklardır. 268-270'ler arasında bence toplayın Türk Hava Yolları'nı. Tüpraş tarafında 127 TL'yi bekleyin demiştim sizlere. İyi ki de demişim. Şimdi ne yapalım peki? Bence yine yavaş yavaş Tüpraş toplanabilir ama ben aşırı sert alım önermiyorum kesinlikle. 125 TL seviyesi beklenebilir. Astor tarafı alım sinyaline çok yaklaştı. Geçenki gibi bence 91,5 TL civarından 91.55 91.50 civarından bir Astor tepkisi alacağız. 91,5 TL bölgesinden tepki yükselişi bekliyorum. BİM bence toplamak için iyi bir bölgede, gün içerisinde 487'leri gördü. BİM şu an düşüş sinyali falan vermiyor. BİM topla sinyali veriyor. MIA Teknoloji diyeceksin. Bekle, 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 bekle dedin. Bekledik. İyi de yaptık. Geldi bölgeye 31,5 demiştin. 31,88 lira kadar geldi. Ben şunu diyorum. 31,5 MIA Teknoloji için gerçekten beklemesi güzel bir nokta. Dediğim gibi iyi de yaptınız, zarar da etmediniz. Bekleyerek elinizden bir şey kaybolmadı. Ama ve lakin 31,5'ta direkt alım yapmayın. Benim yorumumu bence bir kez daha bekleyin. Biliyorsunuz ki hafta içi her gün, hatta her gün saat 19'da ama hafta içi genel analizlerimiz var saat 19.00'da. Bu arada beğenmeniz, yorum yapmanız benim için değerli. 31,5 31.20 bandına gelince elinizde MIA için bir para bulunsun. Ama videoyu izlemeden alım yapmayın. O bölge dediğim gibi alım sinyali verecek ama bir tık daha düşme ihtimali söz konusu. Sasa polyester tarafında düşüşler devam ediyor. Burada da 3.48'den tepki yükselişi bekleniyor. Ereğli Demirçelik tarafı yükseldi. Şaşırtmadı açıkçası. Yani şaşırtan hisseler var beni bugün. Yani yükselmesi gereken ama düşen hisseler var ama Ereğli bunlardan biri değil. Şu an orta vadede al sinyali veriyor. Koç Holding 142 TL Kaufman aşağı yönlü kırdı. 138 TL bandına gelirse buradan tepki alır. Mesela Ford çok şaşırttı açıkçası. Yani Ford'un mesela düşmemesi gerekiyordu. Desteğini bir aşağı noktaya çekti. 86.65'lere. 85.5 kesin alış bölgesi ama ben yine Ford tarafından 2 haftalık grafiklerde yükseliş sinyali beklediğimi söyleyebilirim. Genel durum bundan ibaret arkadaşlar. Sizden ricam videoyu beğenmeniz, kanala abone olup bildirimleri açıp yorum yapmanız. Hepinize ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.